Şu pastaneyi de bir oturttuk mu?
Ay inşallah Gonca. Heh. Nasıl oldu?
Dur bakayım. Kızım, bunların hepsi çok güzel.
Ya güzel de ya benim aklımda başka fikirler de var. Onları da yapmam lazım.
Kızım, ben senin bu yeteneğine kesinlikle bir yere geleceğine inanıyorum. Yani zaten bu devirde çalışmayan ekmek yok. Sen de çalışıyorsun, didiniyorsun. Önünde sonunda ben senin mükafatını alacağını biliyorum.
Ay İnşallah Gonca ya. Ağzından bal damlıyor vallahi.
Artık işimizde, aşkımızda hazır bizi bekliyor. Bak, sofra da hazır. Hadi. Bu ne ya?
Düğün falan mı var acaba?
Aha, Aslı yok. Yok şey bu şey. Bu, bu bizim Erdem'le bizim şarkımız. Yoksa Erdem mi geldi?
Erdem miymiş?
Evet.
Deli bu çocuk ya.
Sadece benimki mi deli acaba? Bir gel de bak istersen.
Nasıl kız?
Gel gel.
Burak.
Gelsenize.
Ay yok gelemeyiz. Ya Gonca'nın abisi gelir birazdan. Hadi siz gidin yürü.
Gonca'nın abisi gelsin ya, ne olacak? Hadi gelin.
Ya Erdem, şu müziğin sesini azıcık kıssanıza ya. Tüm mahalleliyi başımıza toplayacaksınız.
Ne var canım Allah aşkına, serenat yapıyoruz burada. Değil mi Burak? Hadi kanka.
İstersen yak, savur, dağıt beni yarala. Al bütün varım yoğum senindir. Ben yazdım seni diğer yarıma.
Erdem, Erdemciğim, abi, Erdem, abi, abi, Erdem. Burak yürü yürü gidelim.
Ne oluyor lan burada?
Ee, şey yapıyoruz burada.
Oğlum niye cevap vermeye çalışıyorsun? Bassana gaza.
Doğru.
Ulan R'ye taktım.
Ulan, ulan bir daha sizi burada görürsem vururum lan ikiniz de. Defolun. Gonca girin kız siz de içeri.
Abicim, vallahi bizim bir suçumuz yok. Biz öyle sesi duyduk da ondan çıktık.
Bak hala konuşuyor. Girsenize kızım içeri.
Seni seviyorum Gonca.
Ben de seni seviyorum Aslı.
Ay çattık mıdır nedir ya? Deli mi bunlar? Hayır yani biz yüz vermedikçe, reddettikçe bunlar iyice iyice zıvanadan çıktı. Hayır yani abicim gerçekten biz hiç yüz vermiyoruz. Hiç yerini yapmıyoruz. İnan olsun.
Bir daha bu taraflara gelsinler. Bir daha gelsinler bu taraflara. Gör bakalım o zaman neler oluyor. İkisinin de kemiklerini kırmazsam bana da Mehmet demesinler.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.